Yürümek spor değildir. Yürüyen hangi yoldan geldiğini, en güzel manzaranın hangi patikadan görüldüğünü anlatır diye başlıyor yazar Yürümenin Felsefesi kitabına. İlk insandan bu yana hep yürüdük. Kimi zaman su bulmak için, kimi zamansa yemek aramak için sadece yürüdük. Modern insan için aslında yürümek erteleme özgürlüğüdür. Bu erteleme özgürlüğünün sevinciyle yola çıkmaktan dolayı mutlusunuzdur. Parantez için alınmış bir mutluluk. Kuralları çiğnemenin büyüsünü, engin ufukların çağrısını görürsünüz. Dört duvarın uyuşturan güvenliğinden, aynalığın sıkıcılığından, tekrarın yıpratıcılığından, tuzu kuruların ataletinden ve değişime besledikleri nefretten kurtulmaktır aslında yürümek.
Oo hocam.
Oo, Ertan hocam nasılsınız?
Ne yapıyorsun ya? Vallahi iyi hocam, siz sormalı. Siz nasılsınız?
Hocam ben de <laughs> yürüyüşe çıkmıştım, akşam yürüyüşüne.
Siz de mi burada yürüyorsunuz?
Aynen hocam.
Oo, yakınız o zaman.
Aynen.
Ben de buralarda yürüyorum hocam akşamları.
Evet, siz zaten Çekmeköy tarafı, ben metro bu arada kalıyor zaten burası.
Ya ben Çekmeköy. Bu Dudullu Tepesi zaten.
Aynen.
Yakınız ya.
Evet.
Nasılsınız hocam?
Hocam doğal ve sağlıklı yaşamın peşinde bir yolculuğa çıktım. Açıkçası tesadüf oldu ama tevafuk size denk gelmem.
Takip ediyorum hocam.
Evet.
İzlediğim videolarını.
Çok teşekkür ederim hocam. Yani burada ne yapıyorum hocam? Açıkçası 40 yaşına yaklaşırken ki geçtiğimiz sürede bir Covid yoğun, ağır bir Covid atlattım. Akabinde 3 doz BioNTech aşısı oldum.
Biliyorum.
Doktora gittim, dedim ki yani bir bakalım aşıların yan etkisi var mı? Herkes çok endişe ediyor, korkuyor bu noktada. Ben de açıkçası bunu kendi açımdan da endişe edince bir şey de çıkmadı çok şükür. Ama dedim ki neticede biz artık yani 40 yaşına yaklaşırken bir sağlıklı yaşam ihtiyacıyla biraz da böyle hayatımızdaki bazı alışkanlıkları değiştirmemiz gerekiyor.
Çok şükür.
Tabii ki İstanbul'da biliyorsunuz yani çoğunlukla hep iş temposuyla hareket ediyoruz. Ama ne yapalım artık bazı alışkanlıkları hayatımıza dahil edelim diye. Geçen hafta uykuyla başladım hocam. Düzenli bir şekilde her gün saat 23 gibi uyuyorum. Sabah saat 6-6.30 gibi uyanıyorum. Yani 7 saat biliyorsunuz yani olması gerektiği kadar bir uykuyla hayatımıza böyle bir alışkanlık kazandırdık. Ama ben şunu yaşadım.
Çok iyi.
Yani düzenli uyku uyuyunca İstanbul bir çok hareketli bir şehir. Siz düzenli uyumaya başlayınca ciddi bir rahatlama, bir sakinlik, bir parasempatik etki oluyor. Ve bu açıdan da dedim ki ben bu sefer sakinim ama İstanbul hareketli. Hayatıma bu hareketi nasıl kazandırabilirim? Ben de işte neticede artık yürüyeyim. Belki biliyorsunuz hep yürüme dediğimiz aklımıza ne geliyor? 10.000 adım geliyor.
10.000 adım.
Size denk gelmem çok iyi oldu hocam. Yani normalde bu 10.000 adım nereden çıkmış, nasıl çıkmış?
Hocam 10.000 adım 1960'lı yıllarda olması Japonya'da çıkmış.
Bununla alakalı ne söylersiniz? Evet.
Bir pedometre, yani adım sayar şey olarak çıkmış, hedefi olarak bir adım sayar makinesi çıkartmışlar. Tabii hani böyle akılda kalıcı olması, böyle motive edici olması, kolay da ulaşılabilir bir hedef olması neticesinde insanların hakkında hep 10.000 adım, 10.000 adım kalmış.
Evet.
Fakat daha sonra yapılan çalışmalarda hakikaten 10.000 adımın insan sağlığı üzerine olumlu çok etkisi olduğu da görülmüş.
Yani şöyle söyleyeyim, ben bugün ilk defa yürümeye başladım. 10.000 adım attım.
Çok zorlanmışsınız.
Hakikaten acayip zorlandım. 1,5 saattir <laughs> yürüyorum. Akıllı saatimden de bunu kontrol ediyorum. Yaklaşık 7,5 Kilometre gibi bir rakam açıkçası yürüdüm. 1,5 saatlik sürede 10.000 adımı tekabül edebilmesi. Tabii kişinin adımları bunu belki değiştirir. Bu belki yani 6 kilometre olur, belki 8 kilometre olur ama ya bakıldığında hakikaten çok zorlayıcı bir egzersizmiş. Uzun zamandır yürümüyorum biliyorsunuz İstanbul'da. Gideceğimiz yerlere ya arabayla gidiyoruz ya toplu taşımayla gidiyoruz. Bu açıdan da bu egzersizi herkese tavsiye eder misiniz? Ya 10.000 adım ya bu noktada nasıl bir...
Hocam evet. Ya şöyle, eğer rutin olmuşsa 10.000 adımı tavsiye ederiz.
Evet.
Fakat ya ben sedanter bir bireyim.
Yeni başlıyorum.
Yeni başlıyorum.
Evet.
İşte hayatıma biraz hareket katacağım dedik. Hani direkt 10.000 ile başlamak kesinlikle çok mantıklı durmuyor. Fazla kiloluysak, dediğim gibi yeni başlıyorsak ya da bir eklem rahatsızlığımız varsa hocam yavaş yavaş kademeli olarak başlamak lazım.
Evet.
Hani şöyle bir 6.000'lere ulaşalım.
Evet.
6.000'lerden sonra 10.000'e ulaştıktan sonra 10.000'i rutin haline getirmekte fayda var.
Evet.
Tabii burada önemli olan kademeli olması. Bir anda 10.000. Ha, bir anda 10.000 yapacaksak da tek seferde yapmamamız lazım. Güne yaymak lazım.
Hocam şu an her yerim ağrımaya başladı.
Normal hocam.
Yani artık yürümenin...
<laughs> Güne yaymak lazım. Yani sabah 3000, öğlen 3000, akşam bir 4000 yapsaydık daha hoş olurmuş.
<laughs> Evet. Biliyorsunuz Türk olarak yani böyle bir şeyi hemen <laughs> başlayalım. <laughs> Hemen devam edelim, bitirelim.
<laughs> Var var hocam, hepimizde var o.
Bu açıdan da tabii ki genç ve böyle dinamik hisseden birisiyim kendimi. Yani zorlamayacağını düşündüğüm bir egzersizdi.
Ara not geçiyorum, öylesiniz hocam.
<laughs> Yani görünüşe bakmayın hocam.
<laughs>
Neticede <laughs> uygulamaya bakmak lazım.
İçimiz yaşlı.
Tabii ki ben şunu da fark ediyorum. Covid'in bizlerden götürdüğü çok fazla hem fiziksel hem ruhsal yani hem zihinsel birçok şey olmuş. Bunu geri nasıl kazanırız?
Evet.
Aslında bunun arayışı içerisindeyim yani.
Ya hocam Covid bizden en çok da hareketliliği götürdü. Covid'den sonra herkes böyle hareketsiz kalmayı bir alışkanlık haline getirdi.
Evet.
O dijital işte tablettir, telefondur, televizyondur. Buralarda daha çok vakit geçirmeyi alışkanlık haline getirdi. Yani buradan kurtulmanın hocam en ucuz, en böyle basit, en sağlıklı yolu kesinlikle yürüyüş.
Evet.
Kesinlikle yürüyüş, başka bir şey değil. Yani daha basit, ulaşılabilir, kolay ve maliyetsiz başka bir egzersizimiz yok.
Ya zamana ihtiyacınız var ve işte gördüğünüz gibi böyle bir parka ihtiyacı ve İstanbul'da her yerde park var.
Var.
Çok rahat bir şekilde yürüyebiliyorsunuz. Ben de açıkçası tabii ki burada öncelikle deneyeceğim. Bu hafta daha haftanın başındayım. Yaptığım, deneyimlediğim 10.000 adım yürüyüşün sonuçlarını hem kilo üzerindeki etkisini hem göbek çevresi hem aynı zamanda akıllı saat aracılığıyla yapmış olduğum genel iyilik halimi değerlendiriyorum ve bunu da paylaşıyorum zaten videolarımda.
Hocam,
Bu şekilde ilerlemeyi de düşünüyoruz hocam.
kilo üzerine de güzel etkileri var. Basit bir hesap yapacaksak tabii kişinin kilosuna göre bu değişir de 10.000 adım ortalama 400 kaloriye 500 kaloriye tekabül ediyor.
Hocam bak aynen yaklaşık bende de 550 civarı tekabül etmiş.
Size ne kadara tekabül ediyor?
Biraz önce baktım.
Siz biraz şeysiniz, heybetlisiniz o yüzden <laughs> ben de 450 falandır diye düşünüyorum.
Aynen olabilir. <laughs> Evet.
Hocam 7 gün yapsak çok mükemmel bir rakam.
Güzel bir aslında güzel bir yani kalori. Evet.
Yani günde 500 diyelim, sırf 10.000 adım atıyoruz diye yaktığımız kalori.
Evet.
Başka hayatımızda hiçbir şey değiştirmediğimizi varsayıyorum. Haftada 3500 yapıyor hocam bu.
Evet.
Yaklaşık yarım kilo yağ tekabül ediyor. Ayda 2 kilo yağ Muazzam bir şey.
Sadece yürüyerek verebilirim o zaman. Şimdi deneyeceğim hocam, uykuyla beraber zaten düzenli uykuyla beraber tabii yeni başladım. 103,5 kilo olarak başladım. Uykuyla beraber 102,5 kiloya düştüğümü gördüm. Şimdi yürümeyle beraber bakalım nasıl gidecek bu kilo üzerindeki etkileri.
Bence çok güzel gidecek. Çok iyi olacak.
Hocam zaten bırakmayacağım. Sonrasında hafta ben sadece bir 10.000 adım yürüyeceğim. Sonra bunu bırakacağım şeklinde gitmiyorum. Mesela düzenli uykumu şu an devam ederken üzerine her hafta yeni bir sağlıklı yaşam alışkanlığı ekleyerek devam edeceğim.
Evet, koya koya. Harika ya.
Önümüzdeki haftada düzenli olarak 3 litre su içmek var. Bu şekilde her hafta ekleyerek devam edeceğim. Hocam yürümeye geri gelecek olursak, şimdi biz evet 10.000 adım atıyoruz. Buradaki bizim hem ruhsal hem zihinsel hem fiziksel olarak genel olarak bize etkileri ne? Hangi hormonları tetikliyor? Bize nasıl bir faydası var bu yürümenin?
Ya hocam çok böyle genele yaymadan direkt sadece stres üzerine konuşsak bile yürümeyi.
Evet.
Hani stres yani kortizol düşürüyor bir kere yürüme.
Hocam şunu hemen orada gireyim. Hocam düzenli uyumayla beraber sakin kalmanın İstanbul hareketli bir şehirde özellikle sizde stres oluşturduğunu ben kendimde stres oluştu. Dedim ki herkes çok hareketli koşturuyor bir yere. Ben çok sakinim. Bu sefer haftanın sonuna doğru işte dedim ki yani bende bir böyle stres oluşunca dedim bunu yürüme, bunu da herhalde yürüyerek o stresi yok edeceğiz.
Yürüyüşün kortizolu düşürdüğüne dair çok fazla çalışma var hocam. Yani kortizol stres hormonumuz bu düşük olunca yani stres zaten hocam çok fazla hastalığa sebep olabilen bir şey.
Evet.
Yani stresimiz düşük olunca uyku kalitemiz artacak. Stresimiz düşük olunca bağırsak mikrobiyotamız bile düzelecek.
Evet.
Yani birçok şey düzene girecek, hayatımız düzene girecek, depresif durumlardan çıkmış olacak. Hele ki İstanbul gibi bir şehirde hocam stresin düşük olması böyle muazzam bir kazanım.
Evet. Hocam İstanbul'a kronik stres şehri ismini verdim. Yani herkes bir isim veriyor.
<laughs>
Ben de açıkçası <laughs> aynen kronik şehir, kronik stresin başkenti burası yani.
Kronik şey. <laughs> Doğru.
Bunları kendi hayatımızda zaman ayırarak ki dediğiniz gibi yani normalde yürümenin hiçbir maliyeti yok bizim açımızdan. Bu tarz yerleri değerlendiriyoruz ama bunun akabinde hocam mesela çıktım, burası toprak bir alan. Yani nasıl bir ayakkabı, nasıl bir kıyafetle ben bu alanda bu 10.000 adım atmalıyım?
Hocam en güzel yürüyüş zeminlerinden biri toprak alan. Yani biraz da esneme payı olduğu için yürüyüş parkurları var.
Evet.
Hani yürüyüş için yapılmış parkurlar. Oralar da güzel. Ayakkabı hocam özellikle ön tarafı esneyebiliyor olması lazım.
Evet.
Topuk kısmı da topuğu kavrayan ön tarafından biraz daha sert olması lazım. Ayakkabı da genel olarak ayağı böyle tamamen kavraması lazım.
Evet.
Çok hafif bir boşluk olması lazım. O boşlukta işte ayak parmaklarımızı ön tarafta biraz hareket ettirebiliyor olacağımız kadar bir boşluk olmalı.
Yürüyoruz zaten 10.000 adım atmak günlük benim açımdan 7,5 kilometre yürümek hakikaten zor. Bir de bunu kıyafetlerle daha da zorlaştırmamak gerektiğini açıkçası yani sizden tavsiye alıyoruz bu noktada yani.
Evet, kıyafetlerin nefes alabiliyor olması lazım hocam. Evet, kıyafetlerin nefes alabiliyor olması lazım. Pamuklu olması lazım. Yani o içerideki teri ve sıcağı dışarı atıyor olması lazım.
Evet.
İçeride durdukça hani yürüyüşü zorlaştıracaktır.
Siz sosyal medya, özellikle Instagram özelinde egzersiz tavsiyelerinde bulunan bir fizyoterapist hocamızsınız. Sizin videoları izliyorum. Özellikle yorumlara da bakıyorum. Hakikaten birçok insana bu noktada verdiğiniz tavsiyeleri uyguluyorlar ve neticede de uyguladıkları tavsiyeleri de kendilerine, sağlıklarına bir şifa olarak aslında alıyorlar. Bu verdiğiniz tavsiyeleri, özellikle 10.000 adım üzerindeki bu tavsiyeleri deneyeceğim, uygulayacağım. Bu hafta sonunda da bu sonuçları genel olarak bir araya getirip bütünsel olarak herkesle YouTube'dan paylaşmış olacağım hocam.
Hadi inşallah hocam.
Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Vermiş olduğunuz tavsiyeleriniz için sizi de Instagram'dan takip etmeye devam edeceğiz. Egzersizlerinin videolarınız devamını bekliyoruz hocam.
İnşallah hocam. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın hocam. Çok teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Geçen hafta başında fizyoterapist Ertan Yaşbek hocamızdan aldığım tavsiyeler üzerine bir hafta boyunca her gün 10.000 adım yürüdüm. Düzenli ve yeterli uyku etkinliğime devam ederken üzerine eklediğim 10.000 adım programı sayesinde öncelikle İstanbul'un hareketli temposuna yeniden ayak uydurduğumu söyleyebilirim. Bunun yanı sıra her gün 10.000 adım yürümek 1,5 saatimi aldı. Ayrıca tempolu yürüyüş gerçekleştirdiğimde tek seferde 10.000 adım atmakla zorlandım. Şunu itiraf etmeliyim ki direkt 10.000 adım yürümek beni bile fiziksel anlamda zorladı. Tam da burada imdadımıza Ağustos 2025'te Lancet Public Health'te yayımlanan çalışma yetişti. Günlük 10.000 adım atmakta zorlananlara müjde niteliğinde. Günlük 7.000 adım atmakta uzun ömür ve kalp sağlığı için yeterli. Yani 10.000 adım atmakta zorlananlar 7.000 adımla günü tamamlayabilirler. Ayrıca başka bir araştırmada tek seferde 15 dakika ve üzeri yürümenin daha yararlı olduğu tespit edilmiş. Sık sık mola vermek yerine belli tempoda en az 15 dakika ve üzeri yürümek daha sağlıklı. Gelelim şimdi de 10.000 adım atmanın bendeki etkilerine. Akıllı saat üzerinden elde ettiğim verilere göre günlük ortalama 7.7 kilometre yürümeye karşılık 550 civarı bir kalori yakım gerçekleştirmişim. Kalori yakımı beklediğimden daha iyi performans gösterdi. Bu açıdan bu hafta 1 kilo daha vermeyi başardım. Doğal ve sağlıklı yaşam etkinliğime başladım. İkinci haftada hiç diyet yapmadan toplamda 2 kilo vermiş oldum. Ayrıca göbek çevresi yarım santim daha azalarak 113 santime inmiş. Bundan sonraki haftalarda düzenli uyku ile 10.000 adım yürüyüşüme devam ederken her hafta yeni bir etkinlik ile sağlıklı ve doğal yaşamın izini süreceğim. Gelecek hafta günde 3 litre su içmenin bendeki etkisini sizlerle paylaşıyor olacağım. Abone olup yorum yapmayı sakın unutmayın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.